Arkadaşlar selamlar, evimden çıktım da bugün çok kıskancım. Bizim Kerem story atmış arkadaşlar. S2000 almış, Honda ile şu an akıyor, makaslar falan atıyor. Ben de burada yürüyorum kardeşim, sıcağın aldım. En sonunda evde duramadım ulan, hasretimden çatlıyordu. Dedim bari çıkayım da yürüyeyim, böyle sanayiye doğru gideyim. Bizim ustalardan biri de S2000 mi alacağım diyordu. Geçen gün bir şeyler anlatıyordu. Gideyim bari aldıysa ondan S2000 dileneyim. Sabahtan beri 40 tane story attı. Yok S2000'imde makas attım, S2000'imi yıkadım, yok S2000'im girdi. Ne S2000'miş arkadaş ya, S2000, S2000, S2000. Neyse ne kardeşim de bu trafik ne böyle, gelen mallar trafiği çözememiş. Edirne'nin trafiği yine anasının gibi arkadaşlar. Şurada da güreş tutan heykeller var bak.
Hayda bir pehlivan.
Kolay gelsin dayı. Arkadaş trafiğe bak, halk şu an isyanda ya.
İsyandayım kardeşim.
Gider inşallah dayı, gider. Şu yolun haline bak.
Sana 92 yol yoktu.
Doğrudur dayı, doğrudur. Ben biraz hızlıca gideyim. Sanayiye de geldik sayılır arkadaşlar. Buradan S2000 alabilirse Kerem'e kapak yapacağım. S2000'i bırak. Bizi daha sanayiye bile almıyorlar. Dur şuradan bir atlayalım. Lan herkes gelince kapı açılıyor. Ben gelince açılmıyor. İnşallah buradaki usta oy almış lan, almış. Anasını avradını. Hem de en sevdiğim renkte almış. Şuradan da bir atla. Bizi galiba istemiyorlar da biz zorla geliyoruz. Vay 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 vay. Önünde de Vututu Pat yazıyor. Gerçekten de öyle, tam bir Vututu Pat arkadaşlar. Makas arabası. Bunu bir alırsak var ya ne makaslara gireriz ya.
Ne makası gerizekalı.
Remzi Usta yanlış anladı ya. Bunu alırsam iyi diyorum, camiye giderim diyor.
He kardeşim camiye git, makas falan atma ya.
Öyle Remzi dayı öyle. Ne işim var benim makasla falan ya. Ulan kafam kadar egzozu var. Ne sesi vardır bunun var ya. Vu tu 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 pat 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 pat. Şu egzozun bir dili olsa da konuşsa. Bir gerçi biraz da konuşturacağım ben onu alabilirsem. Benim kral ustam, canım ustam, Cafer ustam. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşler.
Ustaların kralı yürüyen ya.
Eyvallah kardeşim, var ki çapımıza göre bir şeyler.
Adamsın sen Cafer Usta, hayırlı olsun arabayı.
Sağ ol kardeşim, bak sesi vereyim de bir dinle lan.
Ver bakayım Cafer Usta. Oo, verme Cafer Usta, yeter. Vallahi kız Cafer Usta. Oo.
Tamam kıstım lan.
Cafer Ustam araba çok güzel, bir tur versen bana ya, ben de az bir takılsam. Bizim Kerem S2000 almış, bana hava atıyor, benim yok Cafer Usta.
Vallahi kardeşim verirdim de gaz ne kadar oldu biliyor musun?
Cafer Usta S2000'im var, gaz düşünüyorum, ben gaz atarım buna, sen dert etme.
Al kardeşim o zaman canlı yerim la, depoyu fulle de getir, tamam mı?
Tamam Cafer Usta, ben sal sen bana arabayı sal. Haydi bismillah arkadaşlar. S2000'e de oturduk. S2000'de gördü. Çok güzel ya. El freni niye buraya koymuşlar acaba, değil mi? Sağdaki çekip yanlıyor falan. Bu araba makas makinesi arkadaşlar. Saplamacı arabası. Şöyle bir kontağını açalım. Marşımızı yapalım. Haydi bismillah. Uy, gaz veriyorum. Bak kadranı görüyor musun? Dijital dijital. Ama sen ne kadar tatlısın böyle ya. Ne kadar da tatlı. S2 mi? Egzoz dile geldi arkadaşlar. Artık bir şeyler anlatıyor. Oo, küfretme ama, küfretme. Değil mi? Egzoz sövüyor falan. Kardeşim biz şöyle yavaştan çıkalım. İmdatımızı da salalım. Ulan yak gibi. Neyse. La kardeş la hadi. Eyvallah Cafer Usta. Allah'a emanet olun. Deposunda fuller getiririz de önce içindeki depoyu bir harcayalım. Yanlar mı kardeşim?
Ha, yanlamıyor. Araba tam böyle yanlamaya alışmamış. Burada da millet hala trafik bekliyor. Kerem İstanbul civarlarında arkadaşlar. Biz de İstanbul'a doğru yapıştıracağız. Bas lan bas, at 5'e. Umarım böyle güzel makas araları buluruz. S2000'in hakkını vermemiz lazım. Alt sürtüyor kardeşler. Bebeğim ben o mahalleye yine gelirdim de kusura bakma S2000'imin altı sürtüyor.
Baba cepte kese yok bir yolun.
Aman aman aman, oy, iğne deliğinden geçiyor. Sen manyak bir arabasın. Ne oldu lan Kerem? Artık benim de S2000'im var. Sabahtan beri makas atıp videolar paylaşıyor. Aman Allah'ım. Şimdi görecek kardeşim o günü. Bir gidelim de böyle yanına çekelim. Yavaş yavaş yavaş. Oy. Şöyle viraj alışına bakalım. Almaz mı be? S2000 la kardeşler. Tu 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 pat. Bunun aradan kaymak. Araba makas için üretilmiş kardeşim. Yavaş şöyle çek dörde. Sıyıra sıyıra geçiyoruz milleti. Keşke bir de yanlasa daha güzel olacak. Şöyle bir deneyelim. Yanlıyor yanlıyor. Vallahi yanlıyor. Dur bakayım bir. Az daha şöyle kardeşim. Ananı avradını bağ bahçeydi. Aslında yağmur yağsa daha güzel yanlar kardeşim. O zaman ne diyoruz? En çok da yağmur yağdığında seviyorum bu şehri. İnsanların yüzü ıslak, başı öne eğik. Sanki herkes suçunu kabullenmiş gibi. Bir yanladık, yağmur gitti kardeşim. Gerçi o yağmur değildi, gözyaşımdı. Çek döndü. Pat. Tırcılar bize şu an acayip sövüyor. Onların gözünde şu an tam bir çakal zibiliyiz galiba. Yalnız çok mu sıcak oldu sanki ya? Dur bakayım bir. Şöyle bir kardeşim kalkıyor yani, üstü de açılıyor bak, görüyor musun? Böyle havadan havadan da gidebiliyoruz. Fakirler <laughs> falan diyor. Çok kalktı. Bekle beni Kerem. Sana saplamaya geliyorum. S2000'ci Kerem. Ananı s**tim. Oha! Kerem'e laf ettim, çarpıldım. Hayat sigortam var mı demişler. Allah'a emanetiz kardeşim. Uhu! Arap drift, Arap drift, Arap oldum. Ya Habibi, eyvah eyvah ya Habibi. Tampon bebeğim, hadi hocam hadi ya. <laughs> Ananı ay çok ayıp oldu, o hiç olmaz. Keşke kesiciye de girse ya. Gerçi sokarız kardeşim, hemen sokalım. Biraz fazla soktuk gibi. Aman aman aman. Soktuk da adamı da oraya sokmasak iyi. Ananı oh, geldiğim yere geldim. Aman dayım, sola niye geçiyorsun? Adam 20 ile gidiyor, sola geçiyor. Anam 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 anam. Yanlıyor vallahi, efsane yanlıyor. Ne arabaymışsın be. Ama ben bu arabayı çok seviyorum. Şurada da gözlüğümüz var arkadaşlar. Burada tag life yapmak için makas attım böyle. Gözlüğünü takacaksın yavaş ya. Karizma kardeşim, karizma. Kerem'in S2000'in de kırmızı arkadaşlar. O da güzel bir renk ama bu apayrı duruyor. Ben bunu daha çok seviyorum. Bakalım Kerem'in jantları falan nasıl. Yorumlarda yazarsınız en çok hangi S2000'i sevdiğinizi. Gidince göreceksiniz, az kaldı. S2000'e binmiş de adam olmuş. Yok makasçıymış da Kerem kulakmış da. Ey yavrum ey. Şu an baktım da petrolün birinde araba yıkıyor arkadaşlar. Yanına bir gidelim bakalım. Otobana falan çıkartırım onu gaza getirip. Arabaya da bayağı alıştım kardeşim ya. Şuna bak bak. Aman yavaş.
Araba beni zevke getiriyor. Allah'ım ben hiçbir arabada bu kadar eğlenmemiştim. Kerem buralarda bir yerde arkadaşlar. Ben bir ezik kokusu alıyorum buralardan ya. Gerçi adamı kıskanıp geldik, onu çaktırmayın ama. Şuradaki petrolle arkadaşlar, şimdi oraya gireceğiz. Mekana güzel girmemiz lazım. Bas kardeşim. Tırcı dayı sağa gelme, amel defterimiz kapanır. Çıkıştan giriyoruz petrole. Ananı ben şu an tutuklandım. Allah'ım yarabbim, artistlik yapalım derken tutuklandık ya. Neyse polis gitti arkadaşlar. Bir yanlaya yanlaya girelim. Ananı, oh Allah. Selamünaleyküm.
Ulan Yüksel.
Selamünaleyküm. Ne güzel geldi baba.
Oğlum çok güzel geldin. Polise niye giriyorsun kafadan?
O yanlışlıkla oldu. O hiç hesapta yoktu da öyle oldu.
Bir de hiçbir şey yokmuş gibi geliyor. Ututu pat pat yazmış bu döne. Oğlum sen bunu nereden buldun?
Kardeşim sen ne yazmışsın, dur bakayım bir.
Ben yazmadım, o Hamdi abinin arabası ya.
Çatara patara. Oğlum bu Hamdi abinin arabası mı ya?
Evet.
Sen niye beni gaza getirdin? Sabahtan beri 58 tane story attın S2000'de. Evde uyuyamadım kardeşim, S2000 bulup geldim ya.
Oğlum ben seni gaza getirmek için yapmadım onu. S2000'e binmişim. Atmayayım mı? Anımız olmasın mı arabayla ya? Şuna bak maşallah.
Vallahi havalı havalı story atıyordun da kardeşim, yanına gelince bir fos çıktı hayrola.
Nasıl fos çıktım oğlum?
Hani makasçıydın yok bilmem neydin, çıkalım mı otobana gel.
Bak beni gaza getirme. Ya Yüksel araba emanet bak, yapma gözünü seveyim.
Bizimki de emanet kardeşim, biz Allah'a emanetiz, gel çıkalım gel.
Ya kasko yok muska var, gel lan.
Tamam lan hadi çık hadi. Ne tarafa doğru, Edirne'ye doğru gidek mi?
Tamam bekle anam bekle. Hadi gidelim tamam hadi.
Tamam lan haydi bakalım, haydi bismillah. Oğlum çalıştırıyorum bak, dinle sesi. Vu tu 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 pat.
Ya ne yapıyorsun?
Edirne'ye son giren dürüm ısmarlar, tamam mı?
Tamam lan dürümünü hadi.
Hadi bakayım dürümüne kapışacağız.
Sen seversin dürümü zaten Yüksel.
Ben dürüm severim kardeşim. Altımızda 10 da var, dürümüne kapışıyoruz, çaktırmayın.
İzle. İzle.
Oha yanladı.
İşte bu.
Lan ben de yanladım, hayırdır lan, bas lan bas. Bekle bizi Edirne'ye, dürüm yemeye geliyoruz.
Sona kalan.
<laughs> Çek
Bu arada eğer yarışı kazanırsam alır Hamdi abi arabasını götürürsün, ben daha uğraşmam.
Ben niye götürüyorum kardeşim?
Yoruldum ya ben bugün yeteri kadar. Arabasını yıkadım adamın o kadar.
Ben de yoruldum vallahi, millete saplaya saplaya. Sağa da saplayacağım inşallah.
Ya bırak sen bu işleri, bu ayakları.
<laughs> Bunu deyip kaldırıma çıktım. Ne yaptın kardeşim ha?
Çok yanlıyor lan bu. Eyvallah eyvallah.
Lan ben bir geçeyim şuradan da hadi görüşürüz, sağ ol, hadi bay bay.
Ben almadım.
Seni niye alayım manyak, bas lan bas. Arkadaşlar kaza yapmamamız lazım. Kaza gelip kaza yaparsak yeriz.
Niye bu kasada? Kardeşim senin araba basmıyor herhalde ya.
Oha oha.
Hamdi abi de hard yazılım var.
Lan Hamdi abi de sokayım, bizim Cafer abiden niye yazılım yok ya?
Cafer abi yaşlı adam ne bilir yazılımı.
Yalnız iki tane deli, biri Hamdi abinin arabaya kaçırmış, biri Cafer'in <laughs> ve dürümüne kapışıyorlar. <laughs> Lan yan yan dönüyorum ben.
Araba...
Aman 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 aman. Ben seni geçtim, hadi eyvallah.
Neyse sıkıntı yok, yazılım var bizde.
Ulan Cafer abinin arabada da kola varmış, ben açayım şunu da içeyim. Hem kola içiyorum hem yarışıyorum.
Ben ne içeceğim burada, Michelin lastik yiyeceğim en sonunda açlıktan kardeşim.
Sen onları ye kardeşim, senin Hamdi abin fakirmiş, benim Cafer abim arabaya kola koymuş.
Fakir dediğin adamın arabasında yazılım var, artı ses sistemi var. Neyin kafasını yaşıyorsun lan?
Vallahi kardeşim yani şoför eşek olduktan sonra içindeki beygirin pek bir önemi yok. Ay gelemiyorsun birader.
Oğlum bekle, müziğimi açtım şimdi hayat mix'i geliyorum bekle.
Oğlum müziğini değil alayını getirsen sen beni yere geçemezsin.
Sen böyle bir boş bırak. Aynada beni görüyor musun?
Neredesin kardeşim? Çok uzaktasın Kerem. Oha oha, sağa döneceğiz yavaş.
Demektir. Umurumda değil bize.
Lan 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 lan, Allah kahretmesin. Oo! Oğlum ben neler yaptım?
Bırak lan, ne yapıyorsun?
Sen neredesin şu an?
Arkandan bariyere gitti.
Gel gel gel, dostluk kazansın. Yan yana gerek öyle basak gel.
Adam burada radara yatmış.
Ben yatırdım onu radara. Herkes çok hızlı geliyordu, o baksın diye şey.
O hızlı gelenlerden biri de bendim işte.
O olur o olur, gel. Sen nereden geliyorsun ama ya?
Bize yol fark etmiyor ya. Biz her yerde gidiyoruz.
Allah Allah, gel yapıştır.
Senin o ezik Cafer abin spoiler bile takamamış arabasına daha.
Kardeşim en azından sizinki gibi değil. Ne yaptım ben şu an? Aa, spoiler'a bakmaya çalışıyordum salak.
<laughs> Önüne bak, spoiler'a değil.
Kafam kadar spoiler takmış Hamdi abisi midir nedir? Şurada bir yanlayalım.
Hadi.
Yan yan geçeceğim seni, yan yan.
Şuradan, şuradan.
Haydi.
Ooo! Böyle kapışma mı olur?
Adam yavaşlıyor, bana makas attırıp zevk alıyor. Oğlum işin ucunda dürüm var, gel.
Nasıl olsa yazılım var, yine yetişirik la kardeş.
Ama bu dürüm olayını cidden yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda birimiz... Oha! Ananı
Dürüm için canımı veririm.
Fark ettim. Kardeş bu ne dürüm sevdasıymış ya. Ne diyordum? Bir sonraki videoda dürümleri yiyeceğiz. Kim kazanırsa artık.
Bir dürüm olmuş 50 lira.
Kerem ne para gözmüşsün ya.
Bize 50 lira kalıyor.
Bir dürüm için ortalığın anası az önce. Ne aç herifmişsin. Bir dürüm için değer mi? Herkes kaza <laughs> yapmış burada. Dürümcü pezevenk. Görüşürüz. Daha da göremem beni. Diyeceğim size.
Ne?
Ana o önümde lan.
Önündeyim oğlum senin.
Allah Allah. Dur bakayım be.
Sen...
Hadi eyvallah.
Oğlum geçmedin ki.
Geçtim sayılır. Geçtim. Sen hayal görüyorsun. Lan atağa geçti adamın arabası. At beşe.
Bizim eski gibi yazılımla hard yazılım var bunda.
Oğlum senin her yanın yazılım olsa ne yazar şoförlüğün olmadıktan sonra. Bizim araba niye yetişmiyor Cafer abi, sen niye yazılım atmıyorsun ya?
Hadi bas kesiyorum, hadi yetiş hadi cookie.
Cookie cookie, sağdan giriyorum, sen de soldan git. Önün tıkanacak gibi orada ama. Allah kahretsin.
Kim var ya?
<laughs> Allah kahretsin. En son tependeydim, kafana bir şey oldu mu? Yanlaya yanlaya makas atıyorum. O nasıl avradını?
Gelişe bak, manyak ne yapıyorsun geri zekalı?
Dürüm için her şey yaparım.
Benden beter çıktı bu.
Nasıl bir açmışız kardeşim? YouTuber'lar aç aç.
YouTuber'lar kazanmıyor, aşk ediyor.
Vallahi ya, bir dürüm için düştüğümüz hale bak.
Ama asla durmak yok, saplamaya devamla kardeş, gel buradan.
Gel kardeşim gel. Woohoo! Oğlum biz var ya.
Biz var ya <laughs>
Yanlıyor mu lan?
Gel gel beraber yanlayalım gel.
Geliyorum kardeşim. Kavşak görüp yanlamayan eski binci de ne bileyim ya.
Allah dürümünü yerim şimdi burada yani. Tövbe tövbe, yanlış anlayacaklar, dürümünü yerim falan.
<laughs> Ben gelirken burada yanladım biliyor musun? Yağmur yağdı hem de.
Yağarsa yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar, yağarsa
Yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar. Ben zaten islanmışım, ben zaten ananı.
zaten.
Gel bir de burada yanlayak lan. Bak bak nasıl dönüyor burada bak. Çamur oldu ya buralar şimdi.
Lan çimenleri ezme, çimenlere gitme, nereye gidiyorsun?
Çimenlere girme, çimenlere girme. Motoru var da ikiye al, ikiye al.
Enayi de yanlayacağım diye kandırdım, ben gidiyorum, hadi bay bay.
Lan nereye gidiyor?
Dürüm için her şeyi yaparım ben. Arkadaşımı bile kandırırım.
Allah Allah, yanlayacağız dedi, bastı gidiyor ya. Senin gidişin bu kadar mı kardeşim? Hemen yakaladım ya.
Geç geç hadi geç, birazcık gidişini göreyim de ondan sonra gelirim yanına.
Bu son görüşün olur, hadi Edirne'ye kadar göremezsin beni.
Arabanın arkasına kaç çağ yazdıracağım, senin haberin yok ya.
Kaçalo bas.
Unutma ki şimşek her zaman gök gürültüsünden önce gelir kardeşim.
Hadi görürüz kardeşim, şimşek geliyor mu? Gök gürültüsü geliyor mu?
Sen gürlesen ne olur lan?
Kardeşim ateş olsanız cürmünüz kadar lo. Aşiret oldum ben.
Senden gök gürültüsü değil ancak gök gürültüsü olur.
<laughs> Ne diyorsun sen bana? Adam bana dedi ya.
Adios amigos.
Hayda gidiyor lan. Sağdan gireceğim.
İşte bu bebeğim.
Yavaş yavaş yavaş.
Gidemiyorum. <laughs> Çekilmiyor. Oğlum bu nasıl yarış ya?
Tamponundayım.
Dürüm verin bana.
Dürümlerin gücü adına. <laughs> Ya dürüm ben falan diye geliyor böyle elinde dürümlerle.
Değil mi? Gökten geliyor.
<laughs> Arkasında bir pelerini var böyle.
Şuradan bir makas daha atalım, gel lan.
Ben de atarım lan, ben de atarım.
Adam mı oldun lan 2 dakika DS2000'e bindin diye?
Senin attığın makas kadar benim dürüm yemişliğim var. Ah!
Ben bir kavşak daha buldum burada, yanlarım ben burada.
Yanla yanla, bol bol yanla orada.
Yanlıyorum. Oo, şuna bak bak. Enamisi Tokyo, Ibo Nivi Novio, Itokibi.
Ulan ben de gaza getirdim, ben de yanlayacağım. Bak hele bak.
Ulan bu araba burada biraz zor yanlanıyor.
Hani mani tokuyor. A** kokuyor.
Lan ne diyorsun?
Heyo. Yan yan virajda koptu kayış. Ananı kayışlar neresi?
Tersten ne geliyorsun?
Allah kahretmesin.
Aa! Neyse ben dürümümü almaya gidiyorum, yeter ya.
Ben de dürüm almaya gidiyorum. Bas lan bas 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 bas.
Anam araba takıldı.
Allah kahretmesin. Çekil çekil çekil. Lan çekil lan gerizekalı.
Ben gidemiyorsam sen de gidemezsin.
Çekil lan çekil çekil çekil. Allah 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 Allah.
Ben gidemezsem sen de gidemezsin.
Bas. Hadi oğlum. Hadi bassana, gofret alacağım bas.
Lan dürüm niye almıyorsun arabaya?
Arabaya gofret alacağım. Bas araba bas.
Gofretle kandıramazsın esi gibine. O araba aç aç.
<laughs> Araba sen mi daha aç olacaksın? Aç herif.
Ben açım. Bana dürüm verin.
Bas lan bas.
Edirne'ye girdim.
Lan bas.
Dürüm de sana girsin Yüksel.
Evin önüne gideceksin. Benim evimin önüne giden dürümü yer.
Öyle konuşmamıştık.
Allah. Sen benim...
<laughs>
Oha! Ne yapıyorsun lan? Lan benim araba mal oldu. Dur. <laughs> Oğlum beni Allah çarptı. Niye böyle? Az bekle ama ben çarpıldım. Bu kurallara dahil değil. Şimdi bas diyeceğim de lan adam aldı lan.
Lan dürümümü aldım ben. Allah.
Ya ben niye çarpıldım ki? Bas, daha evin önüne varmadık. Her an her şey olabilir. Bas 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 bas.
Her an her şey olabilir. Efe ilk giden. Allah!
Evet, bir girişimiz var.
İkimiz de giremedik. Dürümü kim yiyecek? Ha sen girmişsin.
Vallahi biz bence dürümü Hamdi abilere verelim.
Tamam sen yiyeceksin. Afiyet olsun. Değil mi? <laughs> Adamların arabasıyla erkeklik yapıyoruz.
Onlar yarıştı. Bence de. Biz ne yapacağız? Koşu yarışı yapalım o zaman. Yüksel gel.
Değil mi?
Buradan benzinliğe.
Fakiriz ama. Vallahi terledim. Acayip bir video oldu arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat TV'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi orada.
İmdatsız kalmayın. İm im im. Tat tat tat. İmdat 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 tat. Görüşürüz.